Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Yanımızda uzman klinik psikolog Mert Koçak var. Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk.
İnsanların mutsuzluğunun nedenlerini konuşacağız. Şu aralar <laughs> zaten çok mutlu insan görmüyoruz ama sizin e, gördüğünüz şeyler nelerdir? Kendileriyle ilgili en büyük problemleri ne insanların?
Aslında birçok e, problem var ama bunlardan en önemli birkaç tanesini sayacak olursak bir kere insanlar kendilerini tanımaktan çok muzdaripler.
Hı hı.
Kendilerini tanımıyorlar. Hayatta ne istediklerini çok fazla bilmiyorlar.
Hı hı.
Ve e, kendi potansiyellerinin dışında gerçekleştirilemeyecekleri hayallerin peşine düşüyorlar.
Hı hı.
Burada da aslında ideal benlikle işte gerçek benliğin kargaşası ortaya çıkıyor. Yani kişi ideal benlik nedir? İdeal benlik kişinin aklında işte ulaşmak istediği, ulaşmaya çalıştığı bir profil, bir karakter. Ama gerçek benlik ise kişinin normalde var olan durumu. Yani kişiyi sağlıklı bireysel gelişmeye kavuşturan sevginin kaynağıdır deriz biz bunu.
Hı hı. Yani aslında insanlar ulaşamayacaklarından daha fazlasını istiyorlar ve genelde mutsuzluğun temel sebebi bu diyebilir miyiz?
Evet. Evet evet ve kendilerini uyanı değil de aslında daha böyle zihinlerinde ütopik ulaşamayacakları bir e, profile kavuşmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Kendi potansiyellerine ulaşamayacağı şeyler.
Evet, bu da onları mutsuz yapıyor yani.
Biraz bu bence artık sosyal medyayla da iyice tetiklendi, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama sosyal medyada gördüğümüz şeyleri ister hale geldik ve aslında e, herkes onları elde edebilecek durumda değil.
Evet, doğru. Hı hı.
Peki ilişkilerdeki en büyük problem ne? İki kişi bir araya geldiğinde illa sevgili ilişkisi değil, arkadaşlık, iş ilişkisi.
Hı hı.
Burada sorun ne oluyor?
İşte kişi kendini tanıyamadığı zaman da bu sefer de hayatına uygun olabilecek partneri hayatına alamıyor.
Hı hı.
Yani hem dost hem arkadaş hem partner olarak kendini tanıyamadığı için, kendi isteklerini bilemediği için, ne istediğini bilemediği için hayatına alabileceği doğru partner seçimini de gerçekleştiremiyor.
Hı hı.
Burada kişi kendine dönüp aslında ne istediğini çözebilmeli. Çözemiyorsa bununla alakalı destek almalı.
Yani aslında her şeyin temelinde kendimizi iyi tanımamız gerekiyor. Peki bir birey kendini iyi tanımak için ne yapmalı?
Evet.
Mutlaka bir uzman yardımı gerekiyor mu aslında?
Hı hı. Ya şöyle aslında bu birazcık geçmişe dayanıyor. Çocukluk yaşantısına dayanıyor. Oradaki farkındalık işte ebeveynlerin çocuk çocuk üzerinde yarattığı farkındalıklar çok e, etkili oluyor bu durumda. Gelişim çağını tamamıyla kapsıyor bu durum. Burada eğer ki kişi kendini fark edemiyorsa, bunu hayata geçiremiyorsa bu farkındalığı o zaman kesinlikle bir uzmandan destek alması gerekecek.
Destek almak gerekiyor. Peki burada sorularda da varmış. Dijital dünyanın hayatımıza olumsuz etkisi var mı diye.
Evet,
Var değil mi?
var, çok var. Yani Anne babalara da çok büyük etkisi var. Çünkü çocuklar e, belki anne ve babalarının gerçekleştiremeyeceği isteklerin peşinde koşuyorlar. Anne babalar bu durumda çok zor durumda kalıyorlar.
Tabii.
E, e, kesinlikle ya da işte ütopik profiller, kendilerini hiç sokamayacakları ütopik profiller görüyorlar ve bunlar için çaba gösteriyorlar, yoruluyorlar.
Kadınlar eşlerinin, değil mi? Hı hı.
E, tabii ki zarar verici toksik ilişkilere çok fazla neden oluyor sosyal medya. Ve aslında orada bir dayatılan bir şey var ve bu dayatılanı yaşamaya çalışıyor insanlar. Orada herkesin en kusursuz, en güzel olduğu, en iyi olduğu halleri gördüğü zaman insanlar e, kötü hissetmeye çalışıyorlar ve bunun altında çok ciddi patolojik problemler de ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hep öyle sanıyor. Hı hı.
Yani sürekli olarak işte oradaki kusursuza yakın, işte kendini mükemmel olarak gören insanların o en güzel halleri, en kusursuz halleri dediğimiz o halleri diğer insanlar gördükleri zaman bu sefer de depresyona daha yatkın olabiliyorlar. Gelecekle alakalı ciddi kaygılar yaşayabiliyorlar. Bu da onların kendi içinde kargaşa ve mutsuzluğa sebep oluyor.
Tabii ki. Yani artık dijital medya, medyada biraz böyle e, tuzaklar da olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü uzun zamandır gözlemlediğim, şimdi şimdi herkes söylemeye başladı. Ben yıllardır söylüyorum. E, sosyal medyada bir şeyi ne kadar var gösteriyorsanız aslında o sizde yok.
Evet.
Dolayısıyla o izlediğiniz böyle e, eşlerine böyle uçaklar indiren ya da işte teknelerle gezen falan çoğu şey, çoğu insan aslında gerçek değil.
Zaten insan az olanı orada e, göstermeye çalışıyor.
Göstermeye çalışıyor. Katılıyorum. Bir şey sizde gerçekten çok varsa aksine orada gösterip şov yapmaya ihtiyaç duymuyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki kişi olumsuz yönlerini geliştirebiliyor mu? Geliştirirse nasıl yapabilir bunu?
İşte burada farkındalık çok önemli. Eğer ki kişi kendindeki o olumsuz, eksik, zayıf, güçlü her yönü bilip eğer ki bunu kabul edebiliyorsa, kabul etme yetisini kendisinde geliştirebiliyorsa o zaman kendisindeki her yönü geliştirebilir. Hatta burada şey de var. Kişi bazen şey, ya benim bu yönüm çok zayıf diyor mesela. Yani benim için işte bunu yapamıyorum, bunu başaramıyorum diyor.
Hı hı.
Aslında belki de kişideki o zayıf olarak gördüğü yön belki de onun en güçlü yönüdür.
Hı hı.
Hatta e, Bill Gates'in kendi şirketinde çalışanları için söylediği bir e, durum var. Yani komplike ve zor bir iş e, olduğu zaman ben bunu en kolay, e, en tembel insanlara veririm diyor.
Hı.
Çünkü en kolay çözüm yolunu ancak onlar bulabilir diyor.
Doğru aslında. Onlar hemen kestirme bulmaya meyilli çünkü <laughs> tembel oldukları için.
Evet. Evet, evet. Yani şey de var mesela burada bir, bir e, mesela Mike Tyson, dünya ağır siklet boks şampiyonu.
Hı hı.
Yani otuzdan fazla sabıkası olan ve insanlara zarar veren bir profil.
Ha,
Ama bunu keşfeden biri ne yapıyor? Onu buluyor. Onu o zayıf olan ya da insanlara zarar verici yönünü alıp geliştirebiliyor ve dünya ağır siklet boks şampiyonu yapabiliyor yani.
öfke, aynen.
Bizim en zayıf gördüğümüz yön belki de en güçlü olacağımız olabilir.
En kuvvetli tarafımız olabilir. Peki zamanı bırak her şey düzelir. Bu doğru bir şey mi? İlişkilerde ya da kendi hayatımızda.
Yani zamana neyi bırakacağımız çok önemli. Neyi zamana bıraktığımız da çok önemli. Her şey düzelmez zamanla.
Hı hı.
Yani zaman bir çiçeğin e, büyüyüp güzel kokmasını da sağlıyor ama o çiçeğin çürüyüp solmasını da sağlıyor.
Solmasın da.
Burada zamana bıraktığımız şey çok kıymetli. Eğer ki sen hay- hayat içerisinde çaba e, içinde değilsen, çaba göstermiyorsan ve zamana bırakıyorsan zaman senin için en azılı düşmanın olur. Ama gerçekten zamanı iyi kullanırsan, Neyi zamana bırakacağını biliyorsan o zaman da senin için çalışan bir işçi olur zaman.
Hı hı. Çözmeye çalış. Hı hı.
İyi kullanmamız gerekiyor.
Ve olumlu kullanmış oluyoruz. Peki e, hayatımızda yaşadığımız birçok şey çocukluğumuzdan, anne babalarımızın bize karşı tavrından geliyor.
Hı hı.
Bu nerelerde kendini gösteriyor ve anne babalar en çok hangi hataları yaptıkları için kişinin geleceğini etkiliyorlar?
Bir kere anne babalar, partnerler aralarındaki o iletişimi çok sağlıklı gerçekleştiremiyorlarsa eğer bu bir kere çocuğa bulaşıyor. Bir bulaşıcı hastalık gibi bir şey.
Evet.
Şeyi düşünebiliriz, bir elma ve bir kurt. Bu kurt elmanın içine giriyorsa eğer yavaş yavaş o elmayı kemirmeye başlıyor. Ve eğer ki kurdu fark etmezsen, o kurdu çıkarmazsan sağlıklı yiyebilecek bir elma söz konusu olmuyor.
Hı hı.
Çocukluk yaşantısında anne baba tarafından çocuğa yansıtılan bir travma da aynı şekilde. Çocukluk yaşantısında girer o travma ve eğer ki fark edilmezse ve çözümü bulunmazsa, bir şekilde o bertaraf edilmezse o travmanın etkileri, o zaman bu çocuğu ilişkilerinde, yetişkinlik çağında, ticari hayatında ölüme kadar etkileyebilecek bir durum söz konusu olabilir.
Etkileyebiliyor. O yüzden anne babalar çok önemli, kendi içlerindeki ilişkileri de çok önemli. Peki e, hayatımızda birçok zorluk ve kargaşa var. Zaman ilerledikçe, yaş büyüdükçe de aslında hayatta kargaşalar çoğalıyor.
Hı hı.
E, iyi ve kötüyü nasıl anlayacağız biz? Ya da insanlar neden hep hayatlarını aynı şekilde insanları çekiyorlar? Nasıl ayırt edemiyorlar?
Şöyle, iyi ve kötüyü yine neye, neye göre tanımladığımız çok kıymetli.
Hı hı.
Eğer ki iyi bize iyi davranıyorsa, başka insanlara kötü davranan bir profil varsa bu gerçekten iyi midir? Çünkü e, o zaman biz kendi çıkarımıza göre ona karşılık veriyoruzdur yani burada.
Kesinlikle. Hı hı.
Orada şu çok kıymetli. Bir de e, kötülük yapmaya fırsatı olmayan bir insan zaten çok fazla kötülük ki belki yapamayabilir. Ona o fırsatı verdiğin zaman ne yapacağını göremeyiz yani o insanın.
Belki yapamıyor. Ama fırsatı olsa yapabilir, doğru.
Burada şey kıymetli. Aslında e, iyi insan kötülüğü yapmayan değil de onu yapmaya çok güzel fırsatı olup da onu tercih etmeyen insan.
Yapmaya katılıyorum kesinlikle. Peki e, sizin şimdiye kadarki tecrübelerinizden ve mesleğinizden gördüğünüz e, en büyük derslerden biri ne? Böyle sizi çok şaşırtan, çok beklemediğiniz değişik bir tanesini bizimle paylaşabilir misiniz?
Ders. Ya, ya bence e, asla asla kelimesini kullanmamak lazım.
Ders ya da enteresan bir şey şayet. Doğru.
Çünkü bu hayatta koşullar ve durumlar değiştikçe her insan her şeyi yapabilme potansiyeline sahiptir.
Hatta asla dediğimiz şeyleri daha çok yapıyoruz, değil mi?
Evet doğru yani çünkü o, o, o bizi çekiyor yani. Asla bunu yapmam, asla babam gibi biriyle evlenmeyeceğim deyip babası gibi bir profili buluyor kendini.
Hı hı. Tam olarak.
Çünkü burada bilinç dışı devreye giriyor. Yani sen bilincinle hareket eden bir varlıksın ama arkada bilinç dışı senin için çok güzel planlar kuruyor. Oraya attıkların, önemsemediklerin, seni yaralayan her şeyi oraya süpürürsen eğer bir gün o süpürdüğün her şey küçük bir böcekken bile çok büyük bir canavar haline gelip senin hayatını çok ciddi bir şekilde etkileyebilir.
Çok etkileyebiliyor. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Sosyal medyadan hep görüyordum paylaşımlarınızı.
Hı hı.
Burada yüz yüze görmek de çok iyi oldu.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, videomuzu like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.